Herkese selamlar dostlar. Karışık Çal'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Delicefest 2024 serimizle birlikte devam ediyoruz ve yine çok değerli iki tane sanatçı konuğumuz var. Ozan Sarohan ve Tuğçe Şenoğul.
Ya gözlük için kusura bakmayın.
Dinliyorum, bir daha dinliyorum, bir daha dinliyorum. Bir daha dinliyorum. Hiçbir şey de değiştirmedim bu arada aslında. <laughs> 1,5 sene düşündüm sadece onu.
<laughs> Ama yani içine sindi sonuçta. <laughs> Aile buluşmalarında bir çekilin ben sahne alacağım diyen küçük <laughs> kız çocuğu.
Benim de işte çocukken...
Dansöz olmak istedim.
<laughs> Abi Saruhan demedim inşallah ya, değil mi?
Aynen doğru.
Dilim
<laughs>
Sarohan.
sürçmedi. Tamam, süper. Sarohan. Evet. Sevgili Ozan ve Tuğçe hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Ben iyiyim.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi hem katıldığınız için hem de dün akşam da sizleri de böyle dinleme fırsatımız oldu. Çok keyifli bir konser oldu gerçekten. Yani buradaki tüm sanatçı arkadaşlarla birlikte çok güzel bir sinerji var.
Evet.
Sizlere de konuk aldığımız için de ayrıca mutluyuz.
Çok teşekkürler.
Biz de davet ettiğiniz için mutluyuz. Teşekkürler.
Eyvallah.
Çok sağ olun davet ettiğiniz için. Dün burada olmanız harika gerçekten. Kaçırmadığınız için ben de çok mutluyum. Çünkü yani bu Delice Festivali zaten baştan sona inanılmaz bir deneyim ama dün akşamkini biz ayrı bir seviyoruz. Çünkü All Star hep beraber sahnede olduğumuz, hem birbirimizin şarkılarını söylediğimiz hem de ayrıca birlikte başka şarkılar söylediğimiz bir gece oluyor.
Bence de. Aynen.
Yeri bir ayrı oluyor.
O birlikte müzik yapma hali
<laughs> Bence de.
Evet.
çok güzel yani.
Çok
Yani o
Değil mi?
en sevdiğimiz.
Normal hayatta mesela bu kadar insanın hani bilmiyorum nerelerde yaşıyorsunuz ama işte büyük şehirlerde diyeyim. Bu kadar bir araya gelip bu kadar samimi ortamda bir şey yapmak çok imkansıza yakın bir şey sanki yani.
Evet.
aynen öyle.
Yani pek mümkün olmuyor. Bir araya gelmeye çok uğraşıyoruz. Birbirini çok seven insanlarız. Ama hakikaten ya kahve içmeye buluşmak bile bazen çok zor oluyor.
Hı hı. Aynen.
Şehir ve koşuşturmaca hali
<laughs>
Ve burada her sene şeyi yaşıyoruz yani böyle.
maalesef.
Ya bunu biz niye sürekli yapamıyoruz? Sürekli İstanbul'da da yapmamız lazım. Bir araya gelip çalmamız lazım.
Aynen. İstanbul'a da bir delice lazım değil mi?
Evet, <laughs> aynen öyle.
Evet.
<laughs> Dilerseniz biraz bir sizin bireysel yolculuklarınızı dinleyerek başlayayım.
Gerçekten öyle.
Tuğçe, seninle başlayalım.
Tabii.
Ne kadar zamandan beri müzik yapıyorsun?
Tabii.
Nasıl bir süreci oldu bu işlerin?
Öncelikle herkese merhaba. <laughs> Ya gözlük için kusura bakmayın. <laughs> Delice günlerinde gözlüksüz dolaşamıyoruz arkadaşlar. Saygısızlık olarak algılanmaz umarım. Kusura bakmayın bunun için. Ben yani çok uzun yıllardır <laughs> müzik yapıyorum. Yani artık 30'ların sonunda bir sanatçı olarak bayağı bir zaman geçti. Ama yani tabii yolun başındayız, o anlamda değil. Sadece rakam olarak, yıl sayısı olarak biraz uzun zaman oldu diyeyim.
Hı hı.
Çocuk yaşlarda aslında ilgilendiğimi fark ettim ve bir şekilde hani hep böyle şey, o aile buluşmalarında bir çekilin ben sahne alacağım diyen küçük <laughs> kız çocuğu. O zamanlar dansöz olmak istiyordum fakat henüz yani sesle <laughs>
Sen abi nereden çıktı der gibi baktın ya bu.
<laughs> Hiç haberim yok bu.
Ozan'ın bakışı çok iyi.
Dansöz mü ya?
Evet, dansöz olmak istiyordum.
Bilseydim ben onu öyle şey yapmazdım falan.
Dansöz olamadım. Ama yani ilerleyen zamanlarda şarkı söylemek de aramdaki hani böyle o şey ilişki, bağ gittikçe kuvvetlendi. Aslında yani lise itibariyle ben ses çıkaracağımı ve bir şekilde müziğin içinde olacağımı biliyordum. Ama aslında fotoğraf okudum. Fotoğraf üzerine eğitim aldım. 20'lerimde böyle bir dönemimde oldu hatta bu mesleği yaptım.
Hı hı.
Fakat bir taraftan Seni Görmem İmkansız isimli grubumla önce aktif olarak konser vermeye başladım. Sonra da kendi solo kariyerime devam ettim. <laughs>
Sende ne var yok abi? <laughs> Nasıl gelişti bu süreçler?
Ya şöyle, benim de işte çocukken <laughs>
Dansöz olmak istedim.
<laughs>
dansöz olarak başladım.
Zenne.
Ben de.
Zenne, aynen.
Zenne şeklinde.
<laughs>
Daha çok benim şey gibi başladı yani işte yine bu çocuğun sesi güzel şarkı söyletelim çocukken.
Hmm.
Sonra işte okula başladım. İşte özel günler ve haftalarda bir iki kuple, aynen o çocuk, o çocuk,
Ha, o sen miydin?
<laughs>
o çocuk bendim.
<laughs>
Sonra işte lisede bu iş biraz daha ciddiye bindi.
Okulda.
İşte böyle rock grupları kuruldu, onlarla çalındı falan filan.
Hı hı.
Sonra üniversite aslında benim daha çok kendimi bulmama vesile oldu. Üniversitede Boğaziçi Üniversitesi Müzik Kulübü'nde ben çok vakit geçirdim.
Hmm.
Hatta oradan mezun oldum diyebilirim. Oradan sonra oradan tanıştığım insanlar benim kendi müziğimi bulmama sebep oldu. Bir yerden sonra da 2018 yılından beri kendi müziğimi, kendi bestelerimi yapıyorum, kaydediyorum, yayınlıyorum. Onların konserleri oluyor, onları yapıyorum. Bir de dünkü gibi çok güzel etkinlikler oluyor. Delice All Star gibi.
Süper, süper. Ya burada şeyi merak ediyorum aslında, biraz önce çok güzel bir şey söyledin. Hani kendimi bulduğum dedin ya, sanki bu işlerde burada konuk aldığımız diğer isimlerde de, başka kanallardaki işte konuk aldığımız başka işte sanat dünyasından isimlerde de hep şeyi görüyoruz. Yani ya şöyle şöyle bir şey oldu, ben ondan sonra böyle yapmaya başladım falan gibi böyle bir kendini keşfetmeyle ilişkilendirilen bir an var. Hani sen biraz değindin ama daha böyle bir spesifik bir olay gibi veya işte yaşanılan unutamadığım şöyle bir deneyimim var mesela diyebilecek olduğum bir şey var mı?
Var aslında şöyle, ben öncelikle müziğe böyle enstrümanist olarak bir noktadan sonra devam ettim.
Hı hı.
İşte o çocukluktaki şarkı söylemelerden sonra işte gitarist oldum. Perdesi gitar çalmaya başladım sonrasında. İşte benzer enstrümanları çalıyorum, birileriyle sahne alıyorum vesaire. Sonrasında kendi bestelerimi yapmam için bir arkadaşım tarafından böyle inanılmaz teşvik edildim. Zaten yapıyordum bir şeyler, hani bunları biraz daha toparlayayım diye. Ahmet Ali Arslan hala beraber çalıyoruz, o da bir müzisyen zaten.
Hı hı.
Sonrasında böyle bir albüm kaydetme fikri oluştu. O besteleri yaptık, o albümü kaydettik ve ben orada böyle bir üslup aramaya başladım kendi sesimle ilgili. Çünkü kendi bestelerini söylediğin zaman biraz daha kendi üslubunu bulman gerekiyor. Başkasının bestelerinde zaten bir üslubu alıyorsun dışarıdan. Sonrasında böyle bir ilk konserimi hatırlıyorum. Kendi bestelerimi sahnede şarkı söylediğim. Konserde böyle şarkı söylüyorum. Seyircilerden gelen enerji, benim onlara aktardığım enerji falan. Bana çok büyülü bir an gibi geldi. Dedim ki ben bundan sonra böyle devam edeceğim bu işe. Ben bundan sonra kendi bestelerimi söyleyeceğim. Onları yapacağım ve onların üstüne gideceğim. O benim hayatımın değiştiği andır o konser. Yani müzikal olarak hayatımın değiştiği andır diyebilirim.
İyi ki.
Süper. İyi ki, vallahi iyi ki.
<laughs>
<laughs> İyi yok. Cesaretlendiren insanlarla birlikte olmak da ne kadar önemli değil mi? Yani sana deselerdi ki ya abi boş versene bu işleri, geç bunları, değil mi?
Sen hobi olarak yine <laughs> Yok yani öyle diyebileceğiniz biri değil ama kendisi.
Ha, aynen, aynen. Yani böyle şeyler olsaydı. <laughs>
Maşallah.
Süper.
Evet.
Sende nasıl bu hikaye?
Ben de nasıl? Ya düşündüm bir taraftan Ozan'ı da dinlerken hani böyle tam olarak bir an söyleyemiyorum, hani ben kendimi buldum gibi öne çıkan. Sanki böyle bu bir yolculuk gibiydi ve ben orada o iletişimi kurmaya devam ettikçe müzikle, hala da öyle, kendimi bulmaya devam ediyorum gibi.
Hı hı.
Baştan beri aslında bence hep çok saydam bir ilişkim oldu müzikle. Yani hatta başka bir bölümde okumam da dahil, hani bunların hepsi aslında burayı özel alanım olarak görmemden kaynaklanıyordu.
Hı hı.
Çok değerli sanatçılarla biraz böyle mutfağında diyeyim müziğin çalışma fırsatı da buldum. Daha albüm kayıtlarında vesaire işte Mercan Dede ile uzun yıllar çalıştım.
Hı.
Arkın'ın inanılmaz bir dünyası var gerçekten. Çok ilham verici ve tabii çok müthiş sanatçılarla çalışıyor. Onlarla beraber hani biraz onları gözlemleyebilme fırsatım da oldu. Tabii ki bunun gibi hani işte birbirimize ilham oluyoruz. Çok değerli noktalar var ama böyle öne çıkan, hani benim kendimi buldum dediğim bir an olarak tarif edemiyorum.
Aslında senin yolculuğunun biraz tamamı öyle olmuş gibi geldi bana.
Sanki baştan beri öyleydi.
Yani hani.
Sadece şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Bence benim kendimi bulmaktan ziyade sanki belliydi de ne yapacağım. Kendim orada bir duvar oluşturuyordum gibi hissediyorum. Çünkü çok büyük bir sahne fobim vardı. İnsanlarla şarkı söylediğimi paylaşma konusunda çok çekiniyordum. Hep oradaydı. Bundan keyif almak da, bunu çok değerli görmek de hep oradaydı ama sanki o fobinin ortadan kalkması biraz da benim performans yapabilmeme neden oldu diyeyim.
Anladım. Burada şunu merak ettim. Hani şey dedin ya, biraz daha aile içerisinde aslında çok daha rahattın. Hani çekilin ben bir size hani bir şeyler söyleyeyim diyorsun.
Evet.
Bu iş dışarıya çıkmaya başladığı zaman mı biraz daha fobi yaratmaya başladı?
Aynen öyle. Okulda da iyiydim.
Hı hı.
Okulda tahtaya çıkıp şarkı söyleyebiliyordum. Ama biraz daha büyüdükten sonra, ergenlikten sonra özellikle sanırım işte o ilk hayatı böyle bir çocuktan farklı bir şekilde algılamaya başladığınızda daha ciddi görünüyor bir şeyler.
Hı hı.
Bilmiyorum. Biraz o dönem yaşadıklarıma da alakalı olabilir. Kayıplar oldu hayatımda vesaire.
Hı hı.
Belki öyle bir şeyin de nedeni olabilir. Sonuç olarak gitgide çekilmeye, çekinmeye başladım.
Hı hı.
Ve işte o aslında bence bana baştan tekrar bir kendini bulma süreci yarattı. Ondan sonra o fobiyle aramdaki, yani çünkü o kelime olarak fobi ama aslında bir amaç için orada.
Hı hı.
<laughs> Size bir şeyler öğretmeye geliyor kendinizle ilgili.
Bir şeyleri tetikliyor aslında.
Sonra evet, sonra o bir yolculuğa dönüşüyor. Ta ki geride bırakana kadar ve müthiş bir iletişim, müthiş bir derinlik sağlıyor gerçekten.
Hı hı.
Yaptığınız işte de kendinizle de. Şimdi çok mutluyum böyle bir deneyim olduğu için hayatımda.
<chuckles> Güzel şeyi merak ettim.
<laughs>
Genelde bu tarz sohbetlerde şeyi falan da çok fazla duyuyoruz ya, işte benim şöyle şöyle bir korkum vardı, onu böyle yendim.
Hı hı.
Sahneye çıkmadan önce ben şunu yaşıyorum, şöyle şöyle bir ritüelim var aslında, onu yapıyorum, o bana iyi geliyor.
Evet.
Sizde var mı öyle bir şey?
Evet var. Sen
<chuckles>
Senin ritüellerin daha güzeldir bence sen.
Sende var mı öyle bir şey?
Sen öyle bir evet var dedi ki var evet.
<laughs>
Gel
<laughs>
Ritüellerim.
anlatayım ben sana şimdi onu.
Ya çok var. Çünkü çok aşık olduğum bir şeyden ayrı kalmak durumunda kalmış gibi oldum. O yüzden de öncelikle zaten önceki grubumla biz iki kişiydik ve birbirimize bakarak şarkı söylüyorduk. Şey diye ikna edildim yani seyirciye hiç bakmayacaksın. Merak etme diye. Yıllarca o şekilde konser verdim yani fobiye rağmen. Hakikaten bakmadım dönüp. Ama tabii bir gün solo bir kariyer başlayınca artık gözünün içine bakarak kendinizi kurtarabileceğiniz bir arkadaşınız olmuyor. Ama işte birçok arkadaşınız oluyormuş. Onu o sırada farkında değildim. Çok fazla bence alt neden oluyor. Herkesin de kendi kişisel yolculuğu ama ben kendi adıma hem biraz o aşka sığınarak hem o kadar da önemli bir şey yapmadığımı aslında kendime hatırlatarak. Bu ikisinin arasında yani hem çok önemli hem de hiç önemli olmayan bir şeyin içinde bir oyun gibi biraz algılayarak aslında oradan çıktım diyebilirim ama çok daha derin bir konu, bunu söyleyebilirim. Yani terapisinden nefes çalışmalarına, ses tekniği çalışmalarına kadar çok fazla detay var.
Süper. Bu arada çok bence güzel bir şey söyledin. Yani hem egoyu bir kenarda bırakan hem de farkındalığı da bununla birlikte getiren.
Evet.
Yani hani dedin ya hem çok önemli hem değil diye. Yani dünyanın merkezinde değilim ama bir yerlerde de çok büyük de değer üretiyorum. Bu farkındalık bence müthiş bir şey ve yani iş insanlarından sanatçılara kadar herkeste de olması gereken bir şey olduğuna inanıyorum.
O sırada size söz verilmiş gibi geliyor. Yani o sırada size gelmiş.
Hı hı. Aynen.
Hani az sonra da bir başkası gelecek. Zaten sahneler de öyle ya aslında.
E tabii.
Bir önceki gün orada bir arkadaşım çalmış, söylemiş.
Hı hı.
Benden sonra da çalacak belki biri.
Hı hı.
Atıyorum hani aslında biraz o sırada ben sadece hani o basamağın üzerinde işte hikayemi anlatıyorum gibi yani çok da aslında büyütmemek iyi olur <laughs> diye düşünüyorum, evet.
<laughs> Süper. Senin için abi?
Ya benim için şöyle, ben genelde kuliste çok sevdiğim insanları görmek istiyorum konserden önce.
Hı.
Onların varlığı beni çok mutlu ediyor ve güvende hissettiriyor. Bir de biraz sessiz kalmak istiyorum. En azından bir 20-30 dakika konserden önce konuşmamak, sessiz durmak ve konsere o şeyi, enerjiyi saklamak.
Hı.
Çünkü her kelime bizden böyle birazcık enerji götürüyor gibi hissediyorum. O yüzden o epey bir işe yarıyor konserlerden önce ama her zaman mümkün olmuyor.
Konsantrasyon çok önemli yani.
Evet.
Konsantre olabilmeniz çok önemli. Evet.
O anın içine girmek için biraz hazırlanmak gerekiyor.
Süper. Konsantrasyonun bir önemli olduğu anlardan birisi de sanıyorum artık işte kendi sözünü yazma, kendi besteni yapma, özetle kendi müziğini yaratma diyelim buna. Ve bir yandan da diğer sohbetlerde de aslında çok geçti. Biz şeyi çok merak ediyorduk ekipçe. Hakikaten bunun da herkes için bir konu olduğunu da gördük burada. Bu müzik ne zaman bitti abi? Yani ne zaman oldu? Oldu dediğin an ne zaman?
<laughs>
Veya buna işte neresine nasıl rötuş yapacak olduğunu nasıl karar veriyorsun falan. Yani anladığım kadarıyla şu ana kadar çok daha kalpten gelen bir durumu var işin ama sizde nasıl sirayet ediyor veya sizin kalbinizden nasıl geliyor bunu merak ediyorum.
Öyle bir şey yok bence. Yani ben hiçbir zaman ya yok yok ben hiç yaşamadım bunu açıkçası.
<laughs> Şey mi, sonu geliyor diye bir şey mi yok? <laughs>
Bu oldu falan diye bir şey yaşadığımı hatırlamıyorum. Ha, beste kısmında biraz daha mümkün o. Yani besteyi artık böyle işte demosunu yaptım, dinliyorum, bir daha dinliyorum, bir daha dinliyorum.
Hı hı.
Bir daha dinliyorum falan artık <laughs> okey ya ben bunu dinlemeyi seviyorum dediğimde tamam oluyor.
<laughs> Evet. Sonsuz.
Ama o şarkı yayınlanana kadar o kaydet, biraz edit yap, biraz daha edit yap, şuna bak, şunu düzelt falan filan, o iş bitmiyor. Bir yerde aslında kabul etmek gerekiyor. Diyorsun ki ya tamam bu kadar olacak artık. Bununla artık benim vedalaşmam ve yayınlamam lazım. Çünkü o biraz böyle bir doyumsuz bir şey yani her zaman daha iyisi olabilir gibi hissediyorsun ama aslında öyle bir şey yok, olmayacak. Ama senin içine de %100 silmeyecek. İşte orada bir dengede bulup tamam artık ben bu şarkıyla vedalaşıyorum ve benden çıksın demek gerekiyor. Benim ilk albümü yayınlamam böyle 1,5 sene sürdü. Her şey hazır. Dinliyorum, bir daha dinliyorum.
Her şey hazır haliyle 1,5 sene.
Her şey hazır.
Ha, çok iyi.
<laughs> Sonra ne zaman indi abi?
Dinliyorum, bir daha bakıyorum.
İyi ki öyle yaptın ama.
Ama işte ya hiçbir şey de değiştirmedim bu arada. <laughs> Aslında 1,5 sene düşündüm sadece ona.
Ay, ama yani içine sindi sonuçta. <laughs>
<laughs> Zamanla içmesin yani bir şey değişmedi.
Yayınlasan yine içine sinecekti ya belki de o süre zarfında, değil mi?
Evet, <laughs> aynen. Orada şunu öğrendim
Evet ama işte evet.
Aha.
ama yani bu içine sinmiyor. Bir şey demişti bana müzisyen bir abim. Ya öyle bir şey olmuyor hayatta. Vedalaşman gerekiyor. O an yapabileceğinin en iyisi o ve daha fazlasını da aramamak lazım demişti. İyi ki de demiş yani artık çok kolay.
<laughs> Yoksa hala bekliyordum şeyde.
Aynen. Artık çok kolay vedalaşıyorum ama artık çok hani okey ya.
<laughs> Ne kadar süreden yazdım, bitti, oldu oldu bu.
Oldu. Ya işte genelde böyle 3.
Biraz daha üstüne eğilip.
revizyonda ben tamam.
İyi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Wow.
Tuğçe bir tık iddialı buldu.
Gibi oluyor. <laughs>
Sanki şeyde senin için nasıl bu durum?
Yani bir rakamın olması bana iddialı geliyor. Çünkü ya benim için şarkı kendisi söyler gibi bir cevabı var bunun. Hani o değişken. Bazıları yatar mesela 2 sene orada kenarda durur. Size bitmiş gibi hissettirene kadar. Ben de biraz içgüdüsel aslında bunun cevabını bulan kişilerdenim. Yani üretim konusunda biraz daha öyle bir yol izliyorum ben de. O yüzden şarkıyı duymaya çalışıyorum. Yani o ne söylüyor? Ben tamamım diyor mu gibi. Tabii bu zamanla gelişen bir iletişim oldu. Altın makas diye bir tabir kullanıyorlar. Bence çok anlamlı. Doğru anda gelip o doğru fazla olan parçayı kesip atabilmek ya da işte buna dur diyebilmek falan gibi bir anlamda aslında kullanılıyor. Çünkü mesela atıyorum bir vokal kaydı alıyorsunuz. İşte ben vokal kaydını tek seferde alıyorum ama atıyorum back vokaller için yaptığınız kayıtlar oluyor. Ya da bir enstrüman kaydı alıyorsunuz ve çok güzel 5 tane kayıt aldınız demek. Hani bunun 4'ü gidecek kesin. İşte o altın makas orada devreye giriyor. Yani bir aslında içgüdüsel bir cevabı var bunun. O zamanla şarkıyla aranızda gelişen bir şey oluyor bence. Biraz yakın ama Ozan'a. Yani ben de katılıyorum aslında.
Bitmiyor değil mi yani?
<laughs> Bitmiyor.
<laughs>
Yani hiçbir zaman bitmeyeceğini bilerek o iletişimi kurduğunuzda şarkı diyor ki ben sana söylerim.
Anladım, süper.
Evet.
Şarkıyı yaptın, bundan sonra bir de bunu yayma ve tanıtma faslı var. Burada da şu anda yeni medya tarafı da işte bayağı bir işin içerisine giriyor. Diğer bölümlerde de yine işte konuştuğumuz üzere bu işin aslında iki tane fazı var. Bir tanesi işte böyle TikTok'ta yani öne çıkan bir sürü tabii tarafı var da TikTok'ta şarkıların işte çeşitli akımların arka plan müzikleri gibi kullanılıyor olması hadisesi. Bir diğeri de aslında içerikler o kadar hızlı tüketilir bir hale geliyor ki böyle geldiği için de daha çok artık albümler yerine single'lar görüyoruz. Doğrudur, yanlıştır.
Evet.
İşin uzmanı değilim, o yüzden bilemiyorum ama siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni medyanın, sosyal medyanın buradaki etkisi sizce nasıl?
Ya karmaşık bir konu tabii ki. Çünkü özellikle son belki 20 senede daha da hızlanan bir değişim süreci geçiriyoruz. Sürekli olarak yeni bir şey çıkıyor, yeni bir yöntem çıkıyor. Anlamamız, izlememiz, kendimizi geliştirmemiz gereken çok fazla konu oluyor. Bu da biraz yorucu açıkçası.
Hı hı.
Ve tabii ki biz aslında bir sanat ürünü, eseri üretiyoruz ve bunun kendi içinde bir bütünlüğü var. Aslında bizi ilgilendiren kısım biraz daha o olsun istiyoruz ama şu an meslek tanımı olarak baktığınızda bir 20-30 tane <laughs> title sayabiliyoruz.
Hı hı.
İşte hem kendimizin menajeri olmak <laughs> hem işte vesaire. Yani bunu çok zaten duymuşsunuzdur eminim. Pek çok insan da farkındadır.
Hı hı. Tabii tabii.
Şu an biraz daha böyle bir dönem. Ben açıkçası kendi adıma bununla çok fazla mücadele etmemeye çalışıyorum. Hayat kısa. Daha mutlu ve keyifli yaşamaya odaklanmaya çalışıyorum. Bence zaten yeterince zorluk var çünkü. Burada mümkün olduğunca uyum sağlayarak hani bakmak, zamanın ruhunu biraz algılamaya çalışmak, kendim buna ne kadar dahil olabilirim, bunu önceliklendirmek. Çünkü istemediğim bir şeyin içinde mutlu, huzurlu olabilen biri hiç olmadım. Yani her zaman istediğim şeyi yapıyor olmam gerekiyor.
Hı hı.
Ben bu kadarını yapabildim deyip yerime çekilmek bana en doğru yöntem gibi geliyor açıkçası. Öteki türlü çünkü yani herkesin yaptığı gibi yapamam.
Hı hı.
Ben benim yani. Ama bir taraftan da değişen ve dönüşen şeyin de farkındayım. Yani şu an artık kaset sarmıyoruz. Başka bir dönemdeyiz. O günler çok güzeldi. Ama bugünler de güzel.
<laughs>
Bugünleri de ileride yine nostaljik bulup keyifleneceğiz diye düşünüyorum yani.
Evet, sen <laughs> Ben yokum abi o işlerde ya.
Ben çok beceremiyorum. <laughs> Yani bu işleri o yüzden yani çok çok yani
Ben müziğimi yaparım.
İlgilenmiyorum.
ya ilgilenmiyorum değil, çok beceremiyorum açıkçası. Çok ona böyle engaje olamıyorum. Bir türlü de beceremedim. Yine Instagram'ı çok kullanıyorum aslında yani. Hani böyle bir şey yapıp atıyorum ama onu böyle çok süsleyemem. Ya da işte TikTok'u hiç beceremedim yani. O bana çok hızlı gelen bir şey.
Hı hı.
Bir tık orada eski kafalıyım ve bundan da mutluyum açıkçası. Hala albüm dinleyen bir insanım. Çünkü o işte o single'ların, o çok kısa şarkıların şey bana tam olarak oturmuyor. Yani tabii ki bazen dinlediğimde hoşuma gidiyor bir sürü şey de. Ya bu bir şey gibi yani bir albüm dinlemeye başladığında aslında bir dünyaya giriyorsun. O dünyaya öyle hemen girmek çok mümkün olmuyor. Bir önce böyle ısınman lazım. Sonra o albümle böyle giderek o dünyada yer ediyorsun. O dünyayı anlıyorsun falan. Bu benim hoşuma gidiyor. Belki eski alışkanlıklar. Şu andaki şeye çok uyum sağlayamıyorum. Çok uyum sağlamak gibi derdim de yok açıkçası. Ama kimseyi yargılamak gibi bir yerden de söylemiyorum bunu yani.
<laughs>
Hani herkesin şeyi yani herkes nasıl mutlu oluyorsa öyle yapıyor bence.
Ya herhalde yok canım.
Yani biraz aslında dezavantajlı da bir durum şu anda müzik yapıyorsan ya da sanat yapıyorsan aslında buna biraz daha angaje olman, biraz daha bunu iyi kullanabiliyor olman lazım. Çünkü aslında tanıtım yapabildiğin tek yer orası. Ama benim için çok yoğun açıkçası ve o kadar yoğun bir şeye de maruz bırakmak istemiyorum kendimi. Çünkü onun bir götürüsü de oluyor.
Hı hı.
Yani o kadar şey alınca senden bir o kadar şey de gidiyor gibi hissediyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Her şeyin bir dengesi var sonuçta.
Evet.
Yani benim için öyle en azından.
Doğru. Şimdi bölümün yavaş yavaş böyle sonuna doğru geliyoruz. Ama bitirmeden önce biraz şeyi de sormak istiyorum. Aslında biraz bireysel merak gibi de. Sizin için böyle bilmiyorum şarkıların böyle sevdiğiniz içeriklerini, işte hikayelerini öğrenmek gibi bir alışkanlığınız var mı? Ama özellikle şu şarkının hikayesini çok seviyorum ben. Yani beni çok etkiliyor dediğiniz bir şarkı var mı? Kendi şarkılarınızdan da olabilir bu arada. Başkalarının eserlerinden de olabilir.
Hmm. Aslında ben severim.
Onu bir düşünün.
Yani kendim anlatmayı hiç sevmem.
Hı hı.
Ama başkalarının hikayesini merak ederim sevdiğim şarkıların. Fakat aklıma hiçbir şey gelmedi şu an.
<laughs>
Senin geldi mi?
Ben şey vardı.
Çok değişik hikayeler vardı aslında ama şu an.
Üniversitede benim üniversite grubumla bir şarkı yani bir sürü şarkı şey yapıyorduk, çalıyorduk. Ben orada gitar çalıyordum ama bir şarkıyı bana söyletiyorlardı. O da Sezen Aksu'nun Yas diye bir şarkısı var. Daha sonra Levent Yüksel söyledi onu aslında ilk
Hı hı.
Hmm.
albümünde. O şarkının hikayesini araştırmıştım. İşte o şarkının şeyi hikayesi şeydir işte Sezen Aksu Uzay Yaparı'dan sonra yazıyor.
Hı hı.
Bayağı da etkileyici bir şarkı. Ben de söylemeyi çok seviyordum.
Of.
Uzay Yaparı'nın zaten önemi de biraz trajik bir, evet, yani trajik bir konu.
Hep yani çocukluk travmamız gibi yani o. Evet tabii hepimizin bir şeyi konusu.
O yüzden yani o hikayeyi de anlatıyorduk biz konserlerde. Hani şarkı çünkü hikayesiyle daha böyle anlam buluyor genelde gerçekten çok daha.
Aynen, aynen.
Ben de ilk hikayesini dinlediğimde şarkıdan bir kat daha etkilenmiştim böyle çok daha içine almıştım.
Hı hı.
Söylerken de o şey. Ben işte üniversiteyi de Uzay Yaparı'nın aslında hayatını kaybettiği yere çok yakın bir yerde okudum ve orada işte Koç Köprüsü vardır. Tam onun üzerinde oluyor kaza ve orayı her gördüğümde o şarkıyla birlikte falan ve bir anısı var onun bende yani. Aa bak burada falan gibi öyle bir daha da gerçek bir hale gelmişti. Onu söyleyebilirim yani. O anı ve o şarkının hikayesi beni hep çok etkiliyor.
Senin var mı eklemek istediğin bu kısma?
Yani şarkılar tabii ki hikayeleriyle, yani bu hikayeleri siz de yazabilirsiniz, yaratabilirsiniz.
Tabii ki.
Öğrenebilirsiniz belki gerçek hikayesini. Daha da böyle bir derinleşiyor mutlaka. Hayatınızda daha farklı bir yer ediniyor. Ben dediğim gibi yani kendi şarkılarım açısından böyle çok bayılmıyorum söylemeye. Çünkü insanların kendi hikayelerini yazmaları, yaratmaları çok hoşuma gidiyor. Yani mesela hani bir örnek olarak söylemem gerekirse Kaptan isimli bir şarkım var. Aslında ben bu şarkıyı babam için yazmıştım. Fakat insanlar bir kaptan için yazdığımı mesela düşünüyorlar.
Hı hı.
Ve bu bana çok tatlı geliyor. Çünkü bir dinleyicim bana uzun yol kaptanı mı deniyor? Öyle biriyle yaşadığı bir ilişkide bu şarkının ne kadar önemli bir yeri olduğunu anlattı mesela.
<laughs> Ne kadar güzel.
Çok değerli bir şey bu.
Aynen. Hayatına onun farklı bir açıdan dokunmuş yani aslında.
Evet, belki ben hani mesela bunu paylaşmış olsam daha önceden, yani şu paylaşmamda bir sorun yok bu arada. O kadar hani kapalı değilim, asla paylaşmıyorum falan demeyeyim ama böyle mesela bu daha tatlı geliyor bana.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani belki de böyle bir hikayede duyamayacak o şarkıyı aslında, işte daha farklı bir şey düşünecek.
Anladım. Oradan insanların kendilerince kendilerine hitap eden hikayeler çıkarması senin için aslında daha etkileyici geliyor.
O açıdan evet. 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 Ya kendim de mesela seviyorum ama sonra mesela öğreniyorum bambaşka bir hikaye çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun da bir anlamı oluyor sonra senin için.
Peki o zaman şu anda Delice'deyiz. Delicefest 2024'teyiz. Burada bulunmak, burada bu tarz bir atmosferin içerisinde yer alıyor olmak sizin için neler ifade ediyor?
Evet. Evimiz. Birkaç gündür bunu konuşuyoruz ve zaten Çok duygusallaşıyoruz hepimiz burada. Çünkü böyle çok özlem duyduğumuz ve özlediğimizin farkında bile olmadığımız bazen hatta işte hayat koşturmaları ve daha pek çok şeyden özlediğimizin farkında olmadığımız bir şey yaşıyoruz aslında burada ve aslında bir de çok da karmaşık bir şey. Yani tam olarak başka bir örneği olduğunu sanmıyorum. Çünkü biz burada yaklaşık 4-5 gün toplamda beraber yaşayıp, birlikte kahvaltı yapıp, yemek yiyip, işte birlikte şarkılar söyleyip bir hani hem tatil hem kamp gibi ama konser de verdiğimiz festival yaşıyoruz ve hani insanlar da gelip bizimle beraber burada kalarak buna şahit olabiliyorlar, bunu deneyimleyebiliyorlar. Kahvaltıda biz müzik yaparken onlar da kahvaltılarını yapabiliyor yanımızda.
Bence de acayip iyi bir ortam o.
Bu inanılmaz bir şey yani bunun bir başka örneği yok. Çok değerli. Arada bir korktuk, daha fazla yapılamayacak diye düşündüğümüz zamanlar oldu.
<laughs>
Devam ettiği için çok mutluyuz. Burada olmak yani yıllık bir ilham depolaması gibi hissettiriyor. Hepimiz için aşağı yukarı böyle yani onu söyleyebilirim. Yorumum böyle benim.
Süper.
Yani
Evet.
Ozan, senin için?
şöyle enteresan bir şey var. Biz burada 2.30'da başlıyoruz müzik yapmaya ve gece 3-4 bitmiyor.
Yani
Yani burada işte
<laughs>
konser bitiyor, devam ediyoruz. Mesela dün gece yine öyle oldu.
susmuyoruz, susmak istemiyoruz.
Susmuyoruz.
Sürekli bir şeyler çalıp bir şeyler söylemek istiyoruz. Dün yine sabaha kadar işte bir burada öğrendiğim bir laf var yine.
Yorulmuyoruz.
Bu müzisyenlere 5 para ver çaldıramazsın, 10 para ver susturamazsın diye.
Burada ona dönüşüyoruz.
<laughs> Yani biz durmuyoruz yani burada.
Bitmiyor.
O çok acayip bir şey. Çünkü aslında böyle bir arada bir şeyler yapmak çok mümkün olmuyor. Çok az karşımıza çıkıyor. Burası böyle bir şey sağlıyor aslında. Böyle hemen hem beraber yiyip içmek, hem beraber vakit geçirmek, sohbet etmek, müzik yapmak ki zaten bence beraber müzik yapmak biraz böyle bir şey paylaşmadan da çok mümkün olmuyor aslında.
Çok değerli.
Yani sadece provada buluşan insanların ben çok daha iyi müzik yapabildiklerine çok şahit olmadım. O bir şeyleri paylaştıktan sonra bence gelişen bir şey.
Çok farklı bir derinliği oluyor bunun yani.
Evet. Yani çünkü aslında bu bir iletişim ve iletişimin gelişmesi gerekiyor.
Evet.
Daha iyi iletişebilmek için. Müzikte aslında sahnede müzisyenler birbiri arasında iletişim halinde oluyorlar. O yüzden burası bunu çok iyi sağlıyor bize. O yüzden ben her seferinde Sedef'e, Delice'nin mimarı olan, diyorum ki çok özel bir şey yapıyorsun.
Çok.
Bunun ne kadar farkındasın bilmiyorum.
Ya evet, gerçekten hep böyle tekrar etmek istiyorum. Sürekli ne kadar değerli bir şey yapıyorsunuz. Farkında mısınız? Bütün Delice ekibi inanılmaz. Zaten çok büyük bir çalışma halindeler sürekli. Çok küçük bir ekip.
Evet, işin gerçekten emektarı yani.
Kendi kendilerine böyle bir şey yapıyorlar. Yani çok ilginç gerçekten, hiç örneği olmayan muazzam bir deneyim. Çok şanslı hissediyorum burada olduğum için.
Vallahi biz de aynı şekilde.
Evet.
Ayrıca buradan da bu tarz bir içeriği aslında dinleyicilerimizle, izleyicilerimizle buluşturuyor olmaktan dolayı bizler de çok mutluyuz. Sizlerin katılımıyla aslında burası daha da şenleniyor, renkleniyor, güzelleşiyor.
Evet.
Bu tarz bir kanalı, yani Karışık Çal isminde hep bu aklımızda, hayalimizde bulunan bu kanalı böylesine güzel insanlarla ve böyle güzel bir Atmosferde başlatabilmek de bizim şansımız oldu diye düşünüyorum.
Ne mutlu.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Karşılıklı.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eyvallah, çok sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarız ki keyif almışsınızdır. Burada demin güzel bir şey vardı. Birbirinden aslında besleniyor olmak, birbiriyle güzel vakitler geçirip orada duygusallaşabiliyor olmak belki de yer yer bence oldukça önemli bir şey ve serinin genelinde de işte kendini bulmak gibi şeyleri de oldukça konuşuyoruz. Dolayısıyla ben de şöyle kapatmak istiyorum. Bir sonraki bölümde yeniden buluşuncaya dek birlikte güzel şeyler paylaşabildiğiniz ve kendinizi bulma imkanı, fırsatı bulabildiğiniz ortamlarla ve dostlarla olursunuz umarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.